Ünlü tarihçi İlber Ortaylı, ilkokullarda okutulan öğrenci andını, çocuk siyasete karıştırılmaz, gerekçesiyle kaldıranların, on yaşındaki çocuğu kürsüye çıkarıp mikrofon verdiğini söyledi. Ortaylı, andımızın kaldırılmasına tepki göstermeyen halk şimdi kızıyor, tespitini yaptı. Sözcü'den Ruhat Mengi'nin sorularını cevaplayan Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın konuyla ilgili sözleri şöyle: Sayın Ortaylı, tartışması günlerdir bitmeyen bir konu, Trabzon'da Cumhurbaşkanı'nın uzattığı mikrofondan, ana muhalefet partisi C H P'nin genel başkanına hakaret eden, on yaşındaki çocuk olayı. Çocuk aslında hapiste olan babası için yardım istemek üzere oraya gitmiş. Çok beklenmedik gelişmelerin yaşandığı günlerdeyiz ama bu olayın toplumda yarattığı şaşkınlık çok büyük oldu. Siz şaşırdınız mı, ne düşündünüz? on yaşındaki çocuklar siyasette kullanılmaz. Çocuğun durumu kullanılır, çocuklar açtır, okulsuzdur, korunaksızdır, bu siyaset konusu yapılmalıdır ama çocuğun bizatihi kendine siyasi nutuk attırılmaz. Siz Atatürk'ün andını kaldırmışsınız, sonra on yaşında çocuğu çıkarıp siyaset konuşturuyorsunuz, olmaz. Fransa'da halk tepki gösterdi, bakan gitti. Bizde atadan dedeye kadar okuduğumuz öğrenci andı, siyasettir, çocuk siyasete karıştırılmaz, diyerek kaldırılıyor, onuncu yıl nutku kitaplardan çıkarılıyor ve hiçbir şekilde gereken tepki gösterilmiyor. Sonra, on yaşında çocuk siyasete karıştırıldı, diye kızılıyor. on yaşında çocuğa kahramanlık şiiri okutturulur, Mehmet Akif Ersoy okutturulur, Ömer Bedrettin'in şiiri, Nazım Hikmet okutturulur. Güzel okursa alkışlanır, gülümsenir, medeniyet budur. Böyle kel alaka siyasi laf, kendisinin bilmediği şeyleri tekrarlatıp gülmek zevzekliktir. Aynı şekilde on yaşında çocukların okumasının milli terbiye, yurttaşlık terbiyesi bakımından çok anlamlı olduğu öğrenci andının ortadan kaldırılması da zevzekliktir. Bunları yaparak neyi ispat etmek istiyorsunuz, akıl kârı değil. Çocuklarla uğraşmayın, sağlığına, yemesine içmesine, tatil, spor yapmasına dikkat edin yeter, dedi. Mengi'nin andımız kaldırıldığında toplum ayağa mı kalkmalıydı sorusuna Ortaylı, niye kalkmasın, kalkacak tabii. Ne var, okulda Türk olduğunu söylüyor, büyüklerimi saymak, küçüklerimi sevmek diyor, bunu mu kaldırıyorsun? Şimdi tepki gösteriliyor. Böyle abdest alınan yerde, böyle peşkir gelir, atasözünü bilirsiniz, ifadelerini kullandı.